Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ortaöğretim dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa kırk beşte kalmıştık. Ed-Dersu Salisu üçüncü ders. İkinci yazmışım. Özür dileyerek hemen düzelteyim. Bazen hızlı olsun diye dikkat etmiyoruz. Üçüncü ders. İstemi'a dinle, ilel cümeli cümleleri ve aidha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün meaniha manasını müsteinen yardım alarak bir suveri resimlerden. Bakalım iclis otur min fadlike lütfen. İclis dediği zaman erkeğe hitap ediyor, müzekker bir varlığa. İclisi otur. İclisi dediğinde de dişi bir varlığa hitap ediyor arkadaşlar. Şunu kullanalım. Erkekle dişinin arasındaki fark, erkekte cezim kullanılmış. Dişi de yani müennes de arkadaşlar sonuna y gelmiş. Min fadliki zamir de değişti. Bakın erkekte k demişti. Bayan olunca ki diye ifade ediyor. Otur lütfen, otur lütfen. İkra oku min fadlike oku lütfen. İkra'i buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Min fadliki burada da ne diyor? Oku lütfen. Sayfa kırk altı. İstemi'a dinle ilel kelimatil atiyeti. Aşağıdaki kelimeleri dinle ve aidha ve onu tekrar et. Et-tilmizu, es-selcü, et-defteru, ez-zi'bu, er-rummanu, ez-zeytunu, es-seriru, eş-şemsü, es-sunduku, ez-zabitu, et-tabibu, ez-zarfu, el-leymunu, en-nemru. Burada bize aslında kameri ve şemsi harfleri öğretecek. Birazdan yan tarafta onu anlatacağım. İstemi'a dinle ilel kelimatil atiyeti. Aşağıdaki kelimeleri dinle ve aidha ve onu tekrar et. El esedü, el babu, el cemelü, el hafidu, el haberu, el aynu, el guyumu, el ferdu, el kalemu, el kitabu, el mektebu, el veraku, el hatifu, el yedu. Üktüb, yaz, el kelimatil atiyete. Aşağıdaki kelimeleri yaz. Kema gibi, fil misaleyni iki örnekteki gibi. Sümme sonra ikra'ha onu oku. Arkadaşlar bize burada şemsi ve kameri harflerin yazılışını gösteriyor. Şemsi harfler on dört tane, kameri harfler de on dört tane. Biliyorsunuz Arapçada yirmi sekiz harf vardı. Şemsi harflerimiz T, S, Dal, Zal, R, Z, Sin, Şın, Saddat, T, Z. Zaten şu aradakilere dikkat ederseniz peş peşe olan harfler. Bunların dışında kalanlar kameri. Lam, nun, T, S, şemsi harflerden. Kameri harfler ise arkadaşlar, şöyle tamamı gözükmüyor herhalde. Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, H, Y. Bunlar da on dört taneler. Şimdi bakalım nasıl yazılıyorlar arkadaşlar. Şemsi harflerin özelliği şeddelenerek yazılması. Yani bu harflerin önüne eğer elif lam takısı gelir ise arkadaşlar şemsi harfi şeddeleyerek yazarsınız. Bakın şurada gördüğünüz gibi et-tarihu oldu. Lam harekelenmiyor şemsi harflerde. Lam hareketsiz kalıyor. Lam harekelenmez yazayım. Şemsi harfi yani ilk harfi lamdan sonraki ilk şemsi harfi şeddeleyerek yazıyorsunuz. Et-tarihu, bakın el eklemiş şahsi şahsun başına. Lam'ı harekelemiyor. Birleştirdiğinde ne yapmış? Eşşe. Lam orada kalıyor arkadaşlar. Eşşahsu diye. Burada bir de bir şeye dikkat etmemiz lazım. La, elif lamlı e, takıyı görmeyelim. Tarihun diye okumuş. Ama artık elif lam takısı aldığı zaman başına tenvinin bir tanesi düşer arkadaşlar. Artık tenvin almaz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kelime başına elif lam takısı almamışsa sonu tenvin oluyor. Ama başına elif lam takısı almışsa sonundaki tenvin düşüyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Diğerlerini biz yapalım. Hemen yazalım. Birleştirerek. Servetün vermiş. Biz de arkadaşlar elif lam takısı getirerek yazıyoruz. Sonu önemli, tü diye kaldı. E, lamı harekelemeyeceğiz. Şemsi bir harf olduğu için eser ve tü. Buradakilerin tamamı şemsi, alttakiler de kameri harflerle oluşturulmuş kelimeler. Burada bunu da birleştirelim arkadaşlar. Lamı getirdik. Es-saletü, sonuna dikkat ediyoruz. Lam hareketsiz, şemsi harf şeddelenerek okunuyor. Diğerlerini zaten yazdım. Ettikü, ezzi, e, ezzu, bayağı yanlışlık yapmışım. Ezzübabetü, er, erre'sü, ezzemenu, esseferu, ezzamiru, ettariku, ezzarfu, ellecnetü, enneccaru arkadaşlar. Şimdi kamerilere bakalım. Üktüp yaz el kelimatil atiyete, aşağıdaki kelimeyi yaz. Kema gibi, fil misaleyni iki örnekteki gibi. Sümme sonra ikra'hu ha onu oku. Burada da kameri harfler var. Bunun özelliği ise lam e, harfi cezimlenerek okunur. İkinci harf yani kameri harfi dokunmuyorsunuz. Harekesi neyse öyle yazıyorsunuz. Birleştirdik el ümmü. Birleştirdik el fergu. Burada da yine hareke önemli. Son harekesi elif lam aldığı için tenvinini düşürüyor. Burada biz birleştirelim beyt kelimesiyle. El beytü. Burada da lamı cezimliyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bir de sonundaki tenvinin biri düşüyor. El kahvetü. El kahvetü. El ceyşü, el hafizu, el haritatu, el alemu, el furka, el guhrufetü, el kelbü, el medresetü, el veledü, el heyetü, el yevmü. Şunu şöyle okuyamazsınız. Ebbeytü zaten yakışmıyor. Ecceyşu olmuyor arkadaşlar. Mutlaka e, lamı harekeleyeceksiniz. Yani cezimli yaparak okuyacaksınız. Şemsi ve kameri harfleri de böylelikle öğrenmiş oldunuz. İstemi'a dinle ilel kelimat kelimeyi ve aidha ve onu tekrar et. Sümme sonra lahız düşün el farkı farkını. Beyne arasındaki mecmuateyni iki cümle arasındaki farkı düşün diyor. Yani farka dikkat et. Seyyaretün eliflam almamış, sonu tenvin olmuş. Başına eliflam almış gördüğünüz gibi. Es-seyyaretü şemsi olduğu için şeddelemiş. Tabibun et-tabibu gördüğünüz gibi şemsi. Harf şeddesiz de burada şeddelenmiş. Sağ taraftakiler şemsi, sol taraftakiler de arkadaşlar kamerinin örnekleri. Artık buna dikkat edersiniz. Zeytunun ez-zeytunu, mevkifun el mevkifu eliflam geldiği için, hafiletun el hafiletu, hatifun el hatifu diye dikkat ediyoruz. İhtar seç el kelimat kelimeyi minel kaimetil atiyeti aşağıdaki listeden kelimeyi seç ve üktübha onu yaz fil cetveli tabloya sahihi doğru tabloya yaz. Kema fil misaleyni iki örnekteki gibi. Bunları seçeceksiniz. Doğru tabloya yazacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken şey sağ tarafa el kelimatü bi hurufi şemsiyeti şemsi harflerle olan kelimeleri, sol tarafa da el kelimatü bi hurufil kameriyeti kameri harflerle olan kelimeleri yazacaksınız. Ne, nasıl seçeceksiniz? Gördüğünüz gibi lam hareketsiz ve lamdan sonraki harf şeddeli ise buraya yerleştiriyorsunuz. Lam harek cezimli ise e, kamerilere yerleştiriyorsunuz. Mesela eddecacı seçelim. Lam hareketsiz, D şeddeli. O yüzden arkadaşlar decacı buraya yazıyoruz. Eddecacü.
Ee, burada yine e, sabahı da buraya yazacağız. El gafletü, lam cezimlenmiş. O yüzden nereye yazıyoruz arkadaşlar? Buraya yazıyoruz. El gafletü. Diğerlerini de ben yazayım. Tamamını yazdım. Tamamını yazdık arkadaşlar. Es-sabahu, ez-zamanu, es-selam, şemsi, el-hayr, el-akidetü, el-Kur'an'da kamerilere yazılacak. E'id, e, tekrar et, kitabete yazılışını el kelimat, kelimenin bir ziyadete artırılmış, eklenmiş haliyle, yani eliflam ekleyerek, kema fil misali örnekteki gibi sümme ikrahu. Diyor ki örnekteki gibi eliflam getirilen kelimenin yazılışını tekrar et. Kitabın el kitabı, defterun ed defteru, muallimun el muallimu, sadikun es sadiku, ferikun el feriku, alimun el alimu, Türkiyyün et Türkiyyü, Irakiyün el Irakiyyü, medresetün el medresetü, rahimun el rahimu. Yani baştaki şem, harflere dikkat edeceksiniz. Şemsimi kamerimi ayıracaksınız. Ona göre başına elif lam takısı getirerek tekrar yazacaksınız. Biz de yazdık zaten. Burada da diyor ki arkadaşlar, örnekteki gibi başına T ekleyerek kelimenin şey sonuna T ekleyerek kelimenin yazılışını tekrar et. Muallimun muallimetün, müdirun müdiretün, talibun talibetün. Ne farkı var? Muallimun eğer olursa erkek öğretmen, muallimetün olursa kız öğretmen, yani bayan öğretmen arkadaşlar. Sonunda eğer böyle T var ise bu onun dişi olduğunu gösteriyor. Yoksa erkek olduğunu gösteriyor. Hepsinin sonuna ekleyerek yazın diyor. Aliyun aliyetün, haletün, e, halun haletün, dabibun dabibetün, sahibun sahibetün, cemilun cemiletün, vasiun vasiatün, tabi, e, tayyibetün, tayyibun tayyibetün, muhlisun muhlisetün, adilun adiletün. Hepsinde arkadaşlar T ekledik. T eklenenler müennes yani dişi, T eklenmen, eklenmeyenler müzekker yani erkek. İmla doldur. El feragatil atiyeti, aşağıdaki boşlukları doldur. Kema fil misali örnekteki gibi. Burada şu resimlere uygun ifadeleri seçmenizi ve yazmanızı istiyor. Teali gel, min fadlik lütfen. Bunlar daha önce geçmişti arkadaşlar. Teali bayana söylüyor. Teala diyorsa erkeğe. Diğer tarafta geçmişti. İclis erkeğe söylüyor. Otur. İclisi bayana söylüyor. Otur. Üktübi bayana söylüyor yaz. Min fadliki. Üktüb erkeğe söylüyor yaz. İkra'i oku bayana söylüyor. İkra oku erkeğe söylüyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dersimiz çok uzun olmasın diye hızlıca geçiyorum.
Ayin belirle el hurufu şemsiyete, şems, hurufe şemsiyete, şemsi harfleri ve vel kameriyete ve kameri harfleri. Şemsi ve kameri harfleri belirle. Sümme sonra uktubha onu yaz. Fi kema fil misaleyni iki örnekteki gibi. Şemsiyetü şemsi, kameriyetü kameri. Şemsileri buraya yazacaksınız. Kamerileri de buraya yazacaksınız arkadaşlar. Şöyle ben sizin için yazdım. Seyyare şemsi nereden? Şurada şeddelenmiş lamdan sonra. El kalem gördüğünüz gibi el kalemu kameri, rumman şemsi, zeytun e, şemsi, el kürsiyü kameri, el mimsahetü kameri, eddecacu e, şemsi, el enfü kameri, el camiatü de kameri olan kısma yazıyoruz. Dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer derslerde inşallah görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz mutlu olurum. Allah'a emanet olun.